Hepinize selamlar sevgili arkadaşlar. Yine harika modellerimiz var. Her hafta olduğu gibi bugün de çok güzel modellerle sizdeyiz. Eminim çok beğeneceksiniz hepsini. Bu süper araçları sizlerle birlikte incelemekten büyük keyif duyacağım. Hadi araçlara geçelim. Evet arkadaşlar, İlk aracımız Mitsubishi Lancer Evolution 6. Bu ilk açtığım araç serileri Japonya'dan geldiğine sevgili dostlar. Ülkemizde de satışa sunuldu. Çok fazla arayan olmasına rağmen bu modeli bulamadık arkadaşlar. Ben de bulamayacağım tahmin ederek bunu yurt dışından sipariş verdim. Japonya'dan daha önce sizle de paylaşmıştım. HLJ sitesinden siparişimi verdim. Sürekli söylerim arkadaşlar, Mitsubishi Evo 6 benim gelmiş geçmiş en beğendiğim araçtır arkadaşlar. 2000'lerin başında tam öyle kendimizi bildiğimiz zamanlarda kalbimi çalmıştı. O kalp hala bu araba için çatır çatır atıyor. Usta var ya, böyle bir şey yok. Mükemmel bir araç. Hot Wheels bunu da güzel yorumlamış açıkçası. Bayağı keyifli bir model. Yine premium kalitesi her zaman söylüyorum. Bir başka 10 numara gidiyor, 10 numara. Rallilerde de çok izlerdim bu arabayı. İkinci aracımız, ikinci setimiz diyelim daha doğrusu. Gördüğünüz Nissan Z Proto ve Nissan Fairlady Z'nin ikili araç seti arkadaşlar. Bunlar ortalama 500 TL gibi bir rakama geliyor. Bazen soran arkadaşlar arıyor. Gümrük vergiyi dahil ettiğiniz zaman 500 TL gibi bir rakama geliyor. Evet, <laughs> evet oradan gösterdiğim üzere. Bunları da tabii ki inceleyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz Fairlady Z ve Nissan Z Proto. Şimdi şahane diğer ikilisi. Az önce niye gösterdim sizce? Tabii ki üçünü de aldım. Üçü de bende. Lancia Rally 037 ve Audi Sport Quattro arkadaşlar. Mükemmel hızlara sahip bu rally araçları yine zamanının en güzel işlerini çıkarıyorlardı. Ben de keyifle izliyordum o zaman, tabii ufaktık, biraz daha küçüktük bunları izlediğimiz zaman. Bakın yine ilerleyen günlerde bunların da açılışını yapacağız. Ben şimdi şöyle detay olarak kutusundan gösteriyorum. Harika bir koleksiyon ürünü arkadaşlar. Edinmenizi tavsiye ederim. Şimdi diyorum, evet. Bence üçlünün en güzeli bu Knight Rider, Kit ve Car'ın birlikte olduğu ikili set arkadaşlar. Bunu çok istiyordum gerçekten. Görür görmez aşık oldum, aşık oldum usta. Çok güzeller bunlar ya arkadaşlar. Gösterebildiğim kadar yine tekrar ediyorum, ilerleyen günlerde bunları açık şekilde Instagram sayfamdan paylaşacağım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın.
Karın da öndeki böyle görüyorsunuz daha farklı böyle bir parlak gibi ışığı mevcut arkadaşlar. Sanki yanıyormuş hissi veriyor. 10 numara 5 yıldız araçlar, darısı herkese diyelim. Şimdi güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim. Allah Allah Allah, çok güzel ya. Bunu gördüm, dedim ki bu aracı almalıyım. Evet, bütün araçlarda aynı cümleyi kullanıyorum ve alıyorum. Ardından da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu araç bildiğiniz gibi ben de Shell'de çalışıyorum. Shell'de istasyon müdür olarak görev yapmaktayım ve bu da ona ithafen aldığım bir araç. Üretici Tiny arkadaşlar bunda. Hemen açalım güzel kutusunu. Ben de çok merak ediyorum. Alan benim ama gerçeğini elde tutmak başka bir duygu. Aa, çok güzel. Hışır hışır açılan ambalajları da çok severim. Hoppala. Hemen açıyoruz düşürmeden. Evet, ağır bir model arkadaşlar. Cidden ağır. Güzel bir kutusu var. Evet, detaylar oldukça güzel. Herhangi bir yerine zarar vermeden çıkartabileceğiz. Evet, çıkarttık. Evet, ben çok beğendim. Çok çok beğendim. Aşırı çok beğendim. Şöyle biraz da yakından girelim arkadaşlar. Kamyonun markası Hino arkadaşlar. Daha çok Asya pazarında olan bir kamyon. Detayları görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Ufaktan bir tane tekerde hata var. Ya da patlamış, belki tamir etmemizi istiyorlar. <laughs> İyi tarafından bakalım. İnanılmaz detaylı bir araç. Bakayım, sağlam sağlam hissi veriyor. Şu da açılıyorsa 10 numara. 10 numara, 10 numara. Yok, açılmıyor bu arkadaşlar. Bunu normalde şöyle çekilip gerçek tankerleri çektiğiniz zaman bu ayağa kalkıyor. Tabi işim icabı biliyorum, yoksa tankerin üstünde ne arayacağım? Değil mi arkadaşlar? Bakın bakalım, bunu hareket ettirebiliyor muyuz? Yok, hareket etmiyor arkadaşlar. Ama detayları çok tatminkar. Bütün her şeyi düşünülmüş. Bakın şöyle güvenlik şeritleri, güvenlik ışıkları falan var. Arkada da Japonca ve İngilizce yazılar mevcut. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz tabi. Çok beğendim. Şurada dolum ağzı. Alt tarafına bakalım. Çok ağır bir model. Şasisi metal arkadaşlar. Burası da metal arkadaşlar. Arka kısmı da metal. Komple metal bir araç. Fiyatı yaklaşık vergi kargo dahil 800 TL'nin biraz üzerinde. Şurada dolum ağzı bunlarınki farklıymış. Bizimkiler daha farklı. Bizimkiler biraz daha büyük. Bizim araçların. Bakıyorsunuz, görüyorsunuz tabii. Silecek detaylarını boyayla yapmışlar arkadaşlar. Bakın herhangi bir kabartma veya şey yok. Bunu el yordamıyla çizmişler. Yerinden çıkmış olan bir aynamız var. Hemen onu takıyoruz. Bunu da ufaktan bir yapıştırıcıyla yapıştırırız. Yumuşak bir ayna. Bayağı yumuşak.
Huhu usta, ben çok beğendim ya. Ama çok dikkatli kullanmak lazım çünkü her an elimde kalabilir gibi bir hissiyatı var. Bakın gördüğünüz gibi aynalar sert plastik değil, yumuşak plastik. Sevgili Tiny, bunu öyle değil de sert plastikten yapsan daha iyi olur. Çünkü korkutuyor, bir sürü para veriyoruz sonuçta. Evet, Shell'in tankeri bize hayırlı olsun arkadaşlar. Tavsiye eder misin dersen gerçekten tavsiye ederim, oldukça güzel. Böyle niye bağırdığımı da bilmiyorum. Tekerleklerde biraz yalpalama var. Ama oldukça <laughs> hoşuma gitti yani. İyi, iyi. İyice araba, iyice, iyice, iyice kardeş. Kardeş iyice bu araba, iyice kardeş. Gerçekten beğendim. Ölçeğini derseniz tam olarak 1.64 değil bu arkadaşlar. 64'ten biraz daha küçük. 72 diyebiliriz. Kutusunun üstüne bakıyorum hemen. Kutuda herhangi bir ölçeklendirme yok. Ama 72 ölçek diyebiliriz. Çünkü arabalar normalde kamyonların tekerlek boyutunda olur. Ben oldukça beğendim arkadaşlar. Ve iki tane mükemmel aracımız var arkadaşlar. İki tane mükemmel taşıyıcımız daha var arkadaşlar. 64 ölçek, gerçek 64. Az sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Schuco'nun arkadaşlar. Bunlara da söyleme sahip iyi para bayıldım ama söylemeyeceğim bunu. Satan arkadaş söyleme Murat dedi. Ben de tamam dedim. Söylemeyeceğim. Gerçekten. Bunları açık konuşacağım. 2-3 senedir almak istiyordum ama bir türlü denk getiremedim. Bu şahaneleri, bu süper taşıyıcıları 2-3 senedir denk getiremedim. Nasip bu zamanaymış. Üretici Schuco. Şunun güzelliğine bakın ya. Mercedes Renntransporter araç taşıyıcısı arkadaşlar. Schuco'nun Porsche eski zamanlardaki yaşı büyük abilerimiz bilirler. Ben bunları küçükken görüyordum aslında televizyonda falan ama tabii zamanı geçmiş olarak görüyorduk arkadaşlar. Tabii artık kullanılmamaya başlamıştı. İnanılmaz ağır. Bakın bu gerçek 64. Şimdi şu taşıyıcıyla kamyonu yan yana koyduğumuz zaman tankerin bunun kadar olması lazım. Onun için dediğim gibi buna 72 diyebiliriz arkadaşlar. Gerçek 64 bu. Hem kutusunun üstünde yazıyor hem de oranladığımız zaman evet gerçekten bakın şöyle tekere kadar aşağı yukarı hani insan boyutuna veya teker boyutuna oranlarsak gerçek 64 bu arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz Schuco'nun modeli gerçek 64. Şöyle bir küçük tırnak kadar yeri var arkadaşlar. Buradan açabiliyorsunuz. Bu arada şurada çizilmeler olmuş. Nasıl olmuş anlamadım. Allah Allah, nasıl etmişiz onları ya. Neyse pastayla alırız onları. Bakın arkadaşlar açabilirsem. <laughs> Arka kapağı da açılıyor. Şurada direkler var. Şu direkler olmasa içerisine güzel bir araç koyabilirdik. Mesela 64 araç girerdi. Bakın giriyor. Normalde de giriyor ama kenardaki direklerden dolayı giremiyor. O zaman ne yapacağız? Bakalım hemen başka üreticiden araçları deneyelim. Hemen şöyle bir tane Tomica'dan Fast and Furious'un 10 numara arabasını. Bunlar lastikleri değişti. Ha, nasıl olmuş, olmuş mu? Bakın Tomica da girmiyor arkadaşlar. Ama Hongwell 72 ölçek Mercedes'imiz var. O rahat bir şekilde sığıyor. Anam gitti. Bakın 72 ölçek zorlanmadan sığıyor. Dediğim gibi direkleri olmasa buna 64 ölçekte rahat bir şekilde sığar. Ya direkleri keseceğiz. <laughs> Yani o da mantıkçı olmaz. Gördüğünüz Schuco'nun Ram Transporter'ı. Ne yaptık? Biz boş durmadık tabii süre zarfında. Bunun ikincisini de aldık arkadaşlar. Yine Porsche ama yine bir Mercedes. Bunun ikisini de edinmek gayet güzel bir duygu oldu. Darısı hep söylerim bütün videolarımda. Sizlere de olsun, darısı sizlerin de başına arkadaşlar. Yine bu da Mercedes taşıyıcı. Gördüğünüz gibi harika. Bu da çok güzel. İkisi de çok güzel. Bunun bir üçüncüsü daha var. Sıra onda arkadaşlar. Yine bunun da arkası açılıyor. Gördüğünüz gibi bayağı da derin. 64 ölçek. Mercedes taşıyıcı. Tabii Porsche'yi taşıyor. Ya bir Mercedes Mercedes'tir. Her zaman söyleriz. Yani spor otomobil de olsa Mercedes taşıyor. Hatta Almanların bir sözü var. Bilmem duydunuz mu? Ölmeden bir BMW'ye binin, zaten ölünce Mercedes'e biniyorsunuz diye. Almanya'daki cenaze araçları komple Mercedes olduğu için BMW'nin yanlış hatırlamıyorsam öyle bir reklamı vardı. Siz ölmeden bir BMW'ye binin, nasıl olsa Mercedes'e bineceksiniz arkadaşlar. Her araç bir Mercedes'e biniyor. Araçlarımız, bugünkü araçlarımız böyle arkadaşlar. Lütfen destek için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Beğenmeyi ama beğenmeyi. Bakın şurada da bir sürü var. Şunlarla da boya yapıyorum. Böyle sevgili arkadaşlar. Şunlar Mercedeslerimiz 10 numara 5 yıldız. Şu harika. Yani şurası takribi 3000 TL arkadaşlar. 3'ü 3000 TL. Var mı açık arttıran, var mı? 3000 TL'ye veriyorum. Ver. Vermem. Çünkü zor edindim. Bir daha da bulmamın imkanı yok arkadaşlar. Şöyle bir Evo'muz var. Şöyle Knight Rider'ımız var. Yine ikilimiz var. Ve Lancia La Audi Quattro'muz var arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Desteklerinizi unutmayın arkadaşlar. Destek, destek.
Ben de şöyle biraz sizleri araçlarla baş başa bırakayım. Yakının çekim yapayım. Siz de detaylarını görün. Fikir edinin, almak isterseniz de Murat kardeşimiz, abimizden bu fikri almıştık. Evet alalım diyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel. Harika. Bunun rengi biraz koyu kırmızı arkadaşlar. Kamerada açık kırmızı çıkıyor. Haberiniz olsun. 10 numara araçlar. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar tekrar öpüyorum sizi.